Merhaba Didim sevenler, Didim'e yerleşmek isteyenler, Didim'e taşınma hayali kuranlar, hesap kitap yapanlar. Arkadaşlar burada on altı tane villa var. Burada gel Can. Evet, burada son kalan iki tane, son kalan iki tane bir örnek villa gösteriyoruz size. Evet, böyle bir kapıyı da gösterir misin? Merhaba abi, kolay gelsin. Burada bir vestiyer için tasarlanmış. Bura güzel. Burada değişik bir aksesuar dolap falan da koyulur. Buraya bir şeyler konulur. Çelik kapının üstü de kapanmış. Gel babacığım şimdi. Evet. Arkadaşlar şimdi orada bir, bir aksesuar takılmış. Üstüne bir şapka daha da büyütülür. Bu sitedir. Henüz yönetim oluşmamış. on altı tane villadan son kalan iki tane. Fiyatlar yedi yüz elli binden başladı. Şu anda bir milyon elli bin T L. Hani bekleyin, kıyamet kopacak, siz göreceksiniz, yazı ne olacak öyle diyen abiler yanıldılar. Hani dolar tahmini yapanlar gibi, dolar düşecek, ekonomi, enflasyon rakamlarını tahminleri yapanlar gibi birçoğu da öyle oldu. Dolayısıyla şunu arz ediyorum. Matematikteki pi sayısı gibi, biraz sen bana bakma yerleri çek. Matematikteki pi sayısı gibi gayrimenkul kardeşim her zaman kazanır. Burada İskandinav ülkelerde, Hırvatistan'da bilmem ne, mesela benim bir hemşerim dün Dersimli beni aradı. Hırvatistan'da çok revaçta dedi, abi dedi oralara git. Ben de valla bu pandemi falan var. Oralara da dünya artık globalleşmiş. Her yerde iş yapılır. İlle bura, ora falan değil. Hesap kitap meselesi. Bu Didim, Türkiye sizin evinizdir. Memleketimiz güzeldir. Hani yerleşmek için bundan daha iyi Hırvatistan falan falan. İşte e, bunlar gibi değil sevgili arkadaşlar. bir milyon elli bin T L'dir bu villa. Lafı fazla dolaştırmayayım. Evet, bizler yani böyle kolej falan okumadık. Kafa çok ticaretle, işlerle uğraştığımız için böyle e, doğal halimizle size anlatıyoruz. Evet, şimdi şunu da söyleyeyim. Dünya e, şeyler gibi bazı arkadaşlar söyleyeyim, onlar anlasın. Sen özgürce şey yap. Benim profilimde beni anlayan daha çok insan var. O yüzden ben çok efendim el bebek gül bebek dememe gerek yok. Ee, şimdi biri demiş ki bu hitapla, bu sunumla zor satarsın da. E, o yüzden Didim'de, Kuşadası'nda, Çeşme'de benim hitabımı anlayan daha çok arkadaş var. Yani ben onlara hitap ediyorum. Çok fazla kibarlık iyidir. Tabii Türk Dil Kurumu'nda Zeki Müren gibi güzel Türkçe konuşmak çok güzel. Ama onu beceremiyorum. Yani biz rahmetli Zeki Müren gibi Konuşamıyoruz. Böyle biz de geldiğimiz iklim, bölge ne, nasılsa işte öyle. Yani durum bu. Sevgili arkadaşlar, burası mutfağımız. Bura mutfağımız. Evet, mutfak gerçekten beyaz eşyalar da konulmuş. Güzel bir dizayn yapılmış. bir milyon elli bin T L'dir. Bura büyük bir evdir. Yani benim daha size göstermiş olduğum evlerin hepsinin bu tarzda, bu standartlarda, ikizlerden hepsinin babasıdır bu ev. Size net söyleyeyim. Hepsinin babası Didim Efeler Mahallesi'ndedir. Denize kuş uçuşu olarak aslında Didim Efeler Mahallesi'nin denize en yakın olan villası budur. Buralar yıllar önce buralarda arsalar işte bir milyon falandı. Almadık, yoktu yani, alamadık. Olsaydı alırdık, geleceği görürdük. Olanlara da önerdik, almadılar. Gel babam buradan da bir salonu göster. Şimdi biraz biraz dağılıyor zaman zaman konu. Arkadaşlar bu Altınkum denizine ayağınızı suya attığınız yere bin sekiz yüz bin dokuz yüz ya da iki kilometre uzaklıktadır. Örnek dairedir. on altı villadan oluşan mini bir sitedir. on dört tanesi satıldı. Son iki tanesi kaldı. Burada fiyatlar yedi yüz elli bin T L'den başladı. Biz birkaç tane e, müşteriye biz de verdik. Güle güle otursunlar. Sebep olduk. Dolayısıyla son iki tane fiyatlar arttı. Ee, yine de buna rağmen ciddi e, karar veren insanlar şey olur, e, biz tekrar yardımcı oluruz. Dün İngiltere'de arayan sevgili abim. Şimdi mal satılınca kıymete biniyor. O İngiliz'in evi yüz elli bin sterline değildi, daha fazlaydı. Ben son istediğini koydum. O da Veysel abimiz aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Kızdın. Ben hangisini istiyorsam satıldı. Şimdi köyde bir kız kimseyi beğenmez, beğenmez, beğenmez. Sonra en sonunda kalır gider. Avrupa'da da öyle. Bizim kızlar şunu beğenmiyor, bunu beğenmiyor. Sonra insan insan olsun. Sonra yabancı menşeli biri ile olur. Hani kültürle anlaşamayız, bir şey olmuyor. Artık bir yuva kurayım diye oluyor. Yani şimdi sen de alsaydın abi, alan var yani, birileri, her malın bir alıcısı var. Geç kalmanın anlamı yok. Ondan sana söyleyeyim, kurban olduğum hemşerim, sitemine gerek yok. Sitem ayrıdır, kızmak ayrıdır. Sonra ben de seni yumuşattım aslında, kızmıştın sen de. Evet. Ya bu lamba nerede yanıyor Can? Diyaro, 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 Diyarbakır. Evet sevgili arkadaşlar, çıktık üst kata. Ana bu rezervuar bozulmuş lan. Sevgili arkadaşlar, bura banyomuz. Gördüğünüz gibi bu, bunun adı nedir? Bu Hilton dolap. Burada oturma taşı, burada duş yeri. Evet, bura banyomuz oldukça şık, modern, güzel bir banyo. Evet sevgili arkadaşlar, burası da böyle. Şimdi geç buraya babam. Şimdi Özellikle genç arkadaşlar izliyorsanız saygı gibi bir şey yok. Saygı gibi bir şey yok. Şimdi biz Türkler olarak Yahudileri hiç sevmiyoruz değil mi? Hep Yahudi diyoruz. Bu Yahudi mi? Bu nedir? Ama Yahudilerin malını alıyoruz. Efendilik ayrıdır. Şimdi dolayısıyla ben işte böyle yağmurluyum diye birine ev satma <laughs> arzusundayım. Bu YouTube'u zaten birkaç aydır keşfettim. Ben zaten işimi yapıyorum. Bu YouTube olmasa zaten çalışırım. Ne bileyim, sağlığım var. Muhataplarım etrafımda hepsi iyi insanlar. Dolayısıyla hani ben işte hitabı şöyle yap böyle yap öyle bir şeyim yok. Yani ben zaten haddimi biliyorum. Terbiyemi de hani bozmuyorum. Ben yaparsam o zaman beni cezalandırın. La de oğlum adam ona dersiniz. Evet arkadaşlar, böyle arada konuşuyorum. Bu yatak odası. Burada da bir böyle beş yıldızlı odalar, otelleri andıran bir, bir şeymiş. Buraya bir televizyon da konuluyor. T V ünitesi değil mi Can? Düşme, ayakların bir yerlere değmesin. Can gel bunu göster. Heh. Ha, onu da göster. Bakın oraya bir şey daha yapmış. Bu gerçekten bu villaların babasıdır. Yani bu böyle de bu emsalde. yedi yüz doksana da var. Evde arka cephe. Burada şey e, bu işte T V. Bakın arkadaşlar anteni manteni bir şeyler buralarda mini bar. Evet şimdi buraya geç baba. Bu odayla biraz iyice gösterelim. Burada ama size bir şey söyleyeyim. Bakın bu bu ya buraya ayak değecek. Bunu başka bir şey yapın. Bu ayak değdi mi insan kafa yer. Vallahi evde kavga çıkar. Şimdi tam ben buraya ayağımı vurursam Allah bir diyecek ne oldu? Kafa gelir şartı mahvolurum. Bu, bu yatak biraz sıkıntılı. Bak şimdi yürüyorum. Ayak of tam da sivri yeri. Adam sakat yapar. Ben bunu Mahmut abiye söyleyeceğim. Sevgili arkadaşlar oda bir. Güzel bir oda. Dizaynı da güzel. O dolabı iyi gösterdim. Altta salon, açık mutfak gösterdik. Üstte bir banyo. Bilmem ne gösterdik. Bir banyo, bir oda gösterdik. Evet şimdi geldik. Kaç dakika oldu Can? Can. Can. sekiz dakika. Arkadaşlar burası da ikinci oda. İki yatak var. Evet bu da çocuklarımızın odası. Bir tane de ufak bir şey yapmış. Gel babam şimdi oraya geç. Ben çıkayım sonra sen veya sen geç arkaya. Heh. Sen video çektiğin zaman bir adamın resmini çektiğin ensesini, yüzünü falan çekmeyin, tamam? Heh. Evet lan niye buraya yakmamışsın Can? Bu da ikinci oda. Gel babam. Hadi gel. Şimdi banyonun içine gir. Banyodan koridoru göster. Koridordan yukarı çıkıyoruz. Böyle lambaları da göster. Heh, banyonun içine gir. Gir banyonun içine. Arkadaşlar gerçekten bu da villaların babasıdır. Ben size net söyleyeyim. bir milyon elli bin T L bu villaların babasıdır. Size arz ediyoruz. Gel villaların babasının üst katına çıkalım. Evet bir milyon elli bin T L ciddi düşünürseniz bizim hakkımız, hukukumuz var. Evet. Şimdi böyle en üst kata çıkıyoruz. Üçüncü oda. Üçüncü odamız.
bir milyon elli bin lira. Bu da üçüncü odamız. Sevgili arkadaşlar, ebeveyn banyoludur. Evet, bu da üçüncü odamız. Heh, banyomuz burada. Gel. Biz bunu boş boş konuşmadık değil mi? İyi mi konuştuk? Heh. Evet. Bu da ikinci banyomuz. Ben düşüyorum lan burada. Lambasına ne olmuş? Lambayı yakmadım. Arkadaşlar burası duşakabin. Burası oturma taşı, hiton dolap. Burada termos, sifon, çamaşır makinesi. Burayı da arz ettik. Geç banyonun içinde düşme baba. Heh. Geç banyonun içinde odayı da göster. Oda burada oturuluyor. bir yetmiş yedi boyum. Hala değmedi. Yok, kafa değmiyor. O da kafa değmiyor kardeşim. bir yetmiş yedi, bir yetmiş sekiz benim boyum. Yani benim boyum da göstermiyor ama bir seksen gibiyim yani. bir yetmiş yedi, yetmiş sekiz aynı. Sevgili arkadaşlar burası da evet üçüncü odamız. Gel terası göster. Can. Diyaro, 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 Diyarbakır. Şimdi canım benim bak bu koridoru göster. Dur dur dur. Geri git, geri git oğlum bak. Bir ben çıkayım gideyim özgürlüğüme kavuşayım sonra sen arkamda gel. Burası koridor arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Bu lamba da böyle cicili micili. Güzel olmuş. Gel babacığım. Ha, şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi ben özgür oldum. Şimdi özgürlük sende. Evet. Şimdi bakın. Bu da bizim terasımız mı Can? Terasımız burası. Arkadaşlar bu karşıdaki villa bizim hemşehriler yapmış. Arka taraflar yedi yüz doksan. O mavili var ya ilk gösteriyorsun değil mi? Dün biz onu çektik. Videosu henüz içi bitmemiş. Onu da çekeceğim. Arka yani araziye bakan. Orası yedi yüz doksan. Önler neydi? Önler dokuz yüz elli. Bak o karşıda siyah yerler var ya. O siyah villalar gösterdin mi? Bak siyah site var ya. Oğlum bak siyah siteyi affedersiniz. İşte aha, bir dakika. Ha, ha bu sitede bir tane kaldı. Bunlar sekiz yüz yedi yüz elli falandı ya. Bunlar da hepsi satıldı. Burada şu anda bir tane dokuz yüz elli bine var. O da el değiştirmiş bir şey olmuş. Bir tane orada satlık. Bir tane de o eski evlerde var. Orada Mustafa amca ben satmıştım o eskide altı yüz bin lira var. Evet. Böyle buralarda babam şöyle tut. Şuralarda sekiz yüz yetmiş, yedi yüz elli, elli buralarda da var oralarda. Ama arka cephe o sekiz yüz yetmiş bir tane var. Çok iyidir. Dolayısıyla bunu da arz ettik. Gel babacığım gel. Hıh. Tam biz daha her şeyi sunduk herhalde değil mi? Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hatam olursa bağışlayın beni. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öptüm. Hoşça kalın. Arkadaşlar bugün Furkan yoktu. Drone'u ben kendim ilk kullanıyorum. Daha önce hiç kullanmadım. Biraz amatörce olmuş olsun. Biz de Furkan'a hava atmış oluruz. Furkan diyor ki amca benim papucum dama mı atıldı? Sen kendin diyor uçurtmuşsun falan diyor. Bir tane drone kayboldu. Diğeri gelecek. Evet.
Diyor ki amca sen diyor bu MediaMarkt'la o kadar e, uğraştın diyor. Amerika'dan drone'umuz sinyal kayboldu diye bize yenisini veriyorlar. MediaMarkt'a söyledi ki hemen bizi afaroz ediyorlar. Olmaz, siz kaybetmişsiniz falan, biz mail attık. Amerika'dan Furkan attı, oradan geliyor. Ha, Furkan başka bir şey diyor. Diyor ki sen diyor amca Türk Telekom'la yedi yıldır uğraşıyorsun. İnternetin çekmiyor diyor. Bir mail attık, adamlar bir de bizden özür diliyor. Hem de diyor drone'umuzu geri verdiler diyor. Şimdi yazmışlar İstanbul'da biri bunun acentası almış. Demiş ki iki üç haftaya drone'unuzu size hediye ediyoruz. Yazılımsal bir hata olmuş diyor. Adamlar oradan buraya veriyorlar. Ben de böyle bu villaları sona doğru da olsa size böyle özetledim görselini. Fazla kaldırmadım arkadaşlar. Bu arada ben bir kahve yudumladım, özür dilerim. Evet. Etrafta öyle tarlalar. Umarım böyle kalır. Etrafı yoğun yapılaşma olmaz da. Böyle kalsın, ben buna razıyım. Adam yapıyor, adam iki tane inşaat yapıyor, satıyor. Daha o bitmeden, nefes bile almadan yenisini yapıyor. Mantar gibi çıkıyor yani. Buralar ne kadar bakirdi arkadaşlar. Evet. Ama güzel yer. Buralar gerçekten hani öneririm. on altı tane villa vardı burada. Son iki tane size sunmuş olduğum numune örnek villadır. Durum bu arkadaşlar. Bugün internet çok yavaş. Sabahtan bir tane yükledim. Ancak yüklendi. Bir de Turkcell kullanıyorum. Çok fazla kaldırmadım. Buna rağmen böyle bazen hızlı dönüyor. Çeviriyorum drone'u. Yavaş yavaş. Evet. Bizim terasta böyle bir şey işte. Çatılar kiremit. Biraz sert rüzgar vardı bugün. Fazla kaldıramazdım zaten. Buradan kuş bakışı Altınkum'a çok yakın. Bu bölgede bu tarzda yapılan villaların en iyileridir bunlar. Ben de işte kırmızı kazaklı. <laughs> Evet, hoşça kalın arkadaşlar.